Asla çocuk istemiyorum. Engelli bireylerin
İstiyor musun?
Asla çocuk istemiyorum. Engelli bireylerin çocuk sahibi olmalarına karşı değilim. Çünkü bugün genetik öyle bir noktaya geldi ki artık iki engelli bireyin bile sağlıklı çocukları olabilir tüp bebek yaptıkları müddetçe. Herkese de onu tavsiye ederim. Lütfen korunmadan çocuk yapmayın engelli bireyler. Ama yani olabilir. Eğer bunu kaldırabilecek psikolojileri varsa bireylerin olabilir. Engelli bir çocuk dünyaya getirmek değil ama sağlıklı bir çocuk dünyaya getirmekten bahsediyorum. Lakin ben yine de o çocuğun engelli bir ebeveynin olmasını istemeyeceğimi tahayyül ediyorum. Ben ister miydim emin değilim. Çünkü engelli bir çocuğa sahip olmanın ne kadar zor olduğunu babamın annemin gözlerinde gördüm. Engelli olmanın ne kadar zor olduğunu biliyorum. Bunu tersine çevirdiğimde de eminim çocuğum da benim gözümde acı görecektir. Ve sokağa çıktığımda yaşadığım o travmatik olayları çocuğu da travmatize edebilmesi gibi bir tehlike varken çocuk elbette bunu benim verdiğim eğitimle çok güzel bir şekilde atlatabilir ama neden diğerlerinden daha güçlü olmak zorunda kalsın? Neden diğerlerinden daha anlayışlı, daha bilge olmak zorunda kalsın daha küçücük yaşında? Ona böyle bir sorumluluk yüklemeye hiç gerek yok.
Evet, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Bu arada Krizantem teşekkür ederiz desteğin için. Yani engelli bireylerin çocuk sahibi olma konusunu biraz berrak bir şekilde anlatmış. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bir daha izleyelim.
İstiyor musun?
Asla çocuk istemiyorum. Engelli bireylerin çocuk sahibi olmalarına karşı değilim. Çünkü bugün genetik öyle bir noktaya geldi ki artık iki engelli bireyin bile sağlıklı çocukları olabilir tüp bebek yaptıkları müddetçe. Herkese de onu tavsiye ederim. Lütfen korunmadan çocuk yapmayın engelli bireyler. Ama yani olabilir. Eğer bunu kaldırabilecek psikolojileri varsa bireylerin olabilir. Engelli bir çocuk dünyaya getirmek değil ama sağlıklı bir çocuk dünyaya getirmekten bahsediyorum. Lakin ben yine de o çocuğun engelli bir ebeveynin olmasını istemeyeceğimi tahayyül ediyorum. Ben ister miydim emin değilim. Çünkü engelli bir çocuğa sahip olmanın ne kadar zor olduğunu babamın annemin gözlerinde gördüm. Engelli olmanın ne kadar zor olduğunu biliyorum. Bunu tersine çevirdiğimde de eminim çocuğum da benim gözümde acı görecektir. Ve sokağa çıktığımda yaşadığım o travmatik olayları çocuğu da travmatize edebilmesi gibi bir tehlike varken çocuk elbette bunu benim verdiğim eğitimle çok güzel bir şekilde atlatabilir ama neden diğerlerinden daha güçlü olmak zorunda kalsın? Neden diğerlerinden daha anlayışlı, daha bilge olmak zorunda kalsın daha küçücük yaşında? Ona böyle bir sorumluluk yüklemeye hiç gerek yok.
Neden diğerlerinden daha fazla güçlü olmak zorunda kalsın diyor. Doğru söylüyor. O kadar haklı ki, o kadar güzel cümlelerle anlatmış ki olayı. Tüylerim diken diken oldu.